Merhaba arkadaşlar. Dünya üzerinde geçmiş yıllardan günümüze kadar birçok yapı bulunmaktadır. Bu yapıların her biri kendi aralarında bir gizemi barındırmaktadır. Bu yapıların bazıları bizlere bir şeyler anlatmaktadır. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nin Georgia eyaletinde bulunan gizem dolu bu yapı bizleri çok şaşırtmakta, hem de içerisinde gizem dolu bu yapı aklımızı oldukça karıştırmaktadır. Bu gizemli rehber taşı bin dokuz yüz seksen yılında daha yakın tarihte yapış, yapılmış olması bizleri çok şaşırtmaktadır. Bu yapı Guidestones adıyla bilinen bir adam tarafından yaptırılmıştır. Günümüzde bu tür gizli komplo teorileri ile ilgilenenler bu anıtı yaptıranların çok gizli tarikatlar tarafından yaptırıldığını, yeni dünya düzeni olabileceğini düşünmektedir. Birazdan anlatacağım anıt üzerinde yazılmış olan yazıları yorumlayan bir araştırmacı, taş üzerinde yazılarla ilgili rasyonel düşünce karışıklık çağrısı, yani kısaca Deccal'in on emir demiştir. Her biri yirmi ton ağırlığında olan dört adet dikili taş ve bu taşların üzerinde bulunan on iki ton ağırlığında tepe taşı, bir de ortasında bulunan diğer bir taşla toplam yaklaşık yüz on ton ağırlığında olan bir anıttır. Bu anıtın üzerinde İngilizce, İspanyolca, Hintçe, İbranice, Arapça, Antik Çince, Rusça ve Doğu Afrika dili olan Sahilice on emir ya da on olay yazılmıştır. Ayrıca on adet kadim dil olan Babil çivi yazısı, Antik Yunanca, Sanskritçe ve eski Mısır hiyeroglifileri de anıtın tepesinde bulunmaktadır.
Ve bu yazılar bizlere başka bir şeyler anlatmak istemektedirler. Çok yakın bir tarihte yapılmış olmasına rağmen bu anıtın kim ve kimler tarafından yaptırıldığı bilinmemekte. Gelin bu anıtın inşası nasıl yapılmış bir de ona göz atalım. Bu anıtın yapılışı bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılının Temmuz ayına dayanmaktadır. Çok şık, şık giyimli, orta yaşlarda, zayıf ve uzun boylu, gri sakallı bir adam Amerika Birleşik Devletleri'nde granit taşının en iyi işlenip imal edildiği eyalet olan Georgia'ya gelir. Birkaç gününü burada geçiren e, gizemli kişi daha sonra Georgia eyaletinin Elbert kentinde bulunan Elberton Granit adlı bir şirkete girer. Şirketin ofisinde o an herkes meşgul olduğundan ve bu gizemli kişiyi de bekletmemek adına şirketin sahibi aynı zamanda patronu bu kişiyle görüşmeye başlar. İlk önce şirket sahibi, şirket olarak halka direkt perakende satışımız yoktur, toptan satış yapmaktayız der. Bu sözleri duyan gizemli kişi, yaptırmak istediği işin insanlık için olacağını, insanların yararına bir anıt yaptıracaklarını, yaptırmak istedikleri kişilerin Tanrı inancı olan küçük sadık Amerikalı bir grup olduğu, ancak bu isimlerin kesinlikle gizli kalması gerektiğini, bu kişilerin adlarının söyleyemeyeceğini, sadece insanlık adına gelecek nesille bırakmak istedikleri mesajın yapılmasını talep ettiklerini söyler. Bu gizemli kişi kendinin Robert Reich Christian olduğunu, ancak bu ismin de takma olduğunu dürüstçe söyler. Yaklaşık yarım saat bu gizemli kişi kişiyi dinleyen şirket patronu bu kişinin gerçekten ciddi olduğunu anlar.
Yapılmasını istediği anıt şemasına baktığında ise işin zor olduğu, çünkü taşların astrolojiye göre yerleştirilmesini talep ettiği duyar, ettiğini duyar. Şirket sahibi bu işi almamak ve gerçek almamak için gerçek fiyatının üç katı fiyat verir. Ancak bu gizemli kişi hiç itiraz etmeden kabul eder. İstemediği halde işi almak zorunda olan şirket ve bu şirkete ödemenin belli bir kısmını yapılır, geriye kalanı da bankadan alacağı söylenir. Ayrıca Robert R C Christian adına Elbet kentinin tepesine dikilecek bu anıt için belediyeden alınmış bir izin belgesi de verilmiştir. Ancak bu gizemli şahıs tarafından Elbet Belediyesi'ne çok yüklü miktarda bağış yaptığını da daha sonra ortaya çıkmıştır. Anıtı bitiren şirket bir daha gizemli kişiye ulaşamamış ve verilen şemalara göre anıtı yerine yerleştirmiştir. Anıtın tepesinde bulunan bir delikten içeri giren güneş ışığı, anıtta bulunan takvimde güneşi bize tam olarak göstermektedir. Anıtın ayakları güneşe hem doğu hem de batı yönü işaret edecek şekilde yerleştirilmiştir. Anıtın tepesinden bakıldığında Rozik Rusyan Cemiyeti'nin sembolü görülmektedir. Bu cemiyet on altıncı yüzyılda Almanya'da kurulmuş olan ezoterik bir örgüttür. Sembolleri ise gül ve haçtır. on altıncı yüzyıl sonralarına doğru yapmış oldukları sapkınlık ve sihir yüzünden kapatıldığı söylense de bu örgütün yer altına çekildiği de konuşulmaktadır. Bu cemiyeti araştıran araştırmacılar her otuz bin yılda bir güneş fırtınası yaşanacağına inandıklarını ve bu fırtınanın dünyayı aşırı etkileyeceğini, fırtına sonrası geride kalan kalanların hayatlarını sıfırdan başlayacak, yerine medeniyet kuracak insanları sahip olacaklarını söyledi.
İşte bu anıtı da geride kullananlar yararlansın adına yapmış olduğu fikri ortaya atılmaktadır. Peki yapanı ve yaptıranı gizemli olan bu anıtta neler yazıyor? Doğa ile sürekli bir denge içerisinde insanları beş yüz milyonun altında tut. Akıllıca üretim sağla ve çeşitliliğini artır ve daha da geliştir. İnsanlığı yeni bir yaygın dilde birleştir. Tutku, iman, gelecek ve diğer uygunsuz şeylere hakim ol. İnsanları ve milletleri adil yasalar ve mahkemelerde koru. Tüm milletler için, tüm milletler içten yönetilsin. Harici anlaşmazlık dünya mahkemelerinde çözülsün. Gereksiz yasa ve yetkilerden kurtul. Kişiler hakları, sosyal görevleri dengele. Gerçeği ödüllendir. Güzellik, sevgi, sonsuz uyum ara. Dünya üzerinde bir kanser olma. Doğa için bir yer bırak. Bir boşluk bırak. Gördüğünüz gibi on emir veya on yasa diyebileceğimiz bu yazıların dokuz tanesi normal gözüküyor. Ve sanırım kimseyi rahatsız etmiyor. Ancak bir tanesi var ki bizleri oldukça rahatsız edip endişeye sürüklemektedir. Dünya nüfusunun beş yüz milyonla sınırlı tutulması gerçekten korkunç ve acımasız bir plandır. Eğer böyle bir çalışma varsa bana göre var. Çünkü dünyanın gidişatına ve yapılanlarına bakıldığında birçok yer, e, yönden nüfus, nüfus azaltılması çalışmalarının yapıldığı ve çok hızlı bir şekilde büyük bir karışıklık olduğu, savaşa doğru ilerlediğimizi de gözlemlemekteyiz. Peki bu yönde dünyada neler yapılıyor diye kısaca soracak olursanız, Rockefeller hakkında çoğu kişinin bilgisi vardır sanırım. Rockefeller bin dokuz yüz elli iki yılında Dünya Nüfusu Konseyi'ni kurdu. Amacı ise dünya nüfusunun belli bir sayıda tutmak. Konseyi kurduktan sonra ilk açıklama iki binli yıllarda dünya nüfusunun yetmiş milyar olacağı, dünyada yiyeceklerin insanlara yeterli olmayacağıdır. Bunu yapmaktaki amaç ise insanları bir şekilde korkuya salmak. Doğum kontrol hapları bu yıllarda yaygınlaşmaya başladı. Normalde iki binli yıllarda dünya nüfusu on milyar olması gerekirken altı yedi milyar arasında kaldı. Bu da yapılan çalışmalar sonucunda dünya nüfusunun yüzde otuzluk kısmının bir şekilde çocuk yapmadığı ya da kısırlaştırdığı gerçeğidir. Hatta Rockefeller bin dokuz yüz seksenli yıllarda Türkiye'ye aşı bağışında bulundu. Yollanan bu aşıların kısırlaştırıcı olduğundan da bahsedilmektedir. Kola ile ilk zamanlar doğum kontrol ilacı olarak kullanılmaktaydı ve eczanelerde satılmaktaydı. Daha sonra herkesin içebileceği bir içecek haline getirilip satışına başlandı. Yaşadığımız zaman içinde ekonomik zorluk ve stresinden dolayı antidepresan ilaçları da kısırlık yapmakta denilmektedir. Bunun yanı sıra cinsel güç verici ilaçların da hayatı kısıtla, kısıtladığı söylenmektedir. bin dokuz yüz kırk iki yılının başlarında ilk kez Meksika'da üretilen hibrit tohumları bin dokuz yüz kırk üç yılında Türkiye, Hindistan ve Pakistan'da da üretilmeye başlandı. Ayrıca hibrit tohumunun çok geçerli olduğundan da bahsedilmiş. Gelecek yıllarda dünya nüfusunun artmasından dolayı ortaya çıkacak açlık sorununu çözeceğinden de bahsedilmiştir. Hibrit tohumu genetiği değiştirilmiş bir tohumdur. G D O'lu gıdalar artık soframızın vazgeçilmez ürünleri olup her gün evimize girmektedir. G D O'lu gıdalarda sadece hayvan genleri değil, insan genleri de kullanıldığından bahsedilmiştir. Avrupa Birliği'nin Ocak iki bin on iki yılının raporunda bulunan bir dosya, dosyada yazılanlar gerçekten korkunç.
Raporda, raporda yazılacaklara bakacak olursak, iki bin elli yılında dünyada bulunan çiftlerden sadece beş ila yüzde beş ila yüzde on arası normal yollarla çocuk sahibi olacaktır yazılmaktadır. Eğer bu yazılar gerçek, gerçekse dünyada bir soyum yapıldığı bir gerçektir. Hadi ilaçları, gıdaları bir kenara bırakalım. Dünyaya başka yönden bakalım. Dünyada yaşamaya çalıştığımız insanlar barış içerisinde yaşamak varken ne hikmetse sürekli yok etme, savaş güdüsü taşımaktayız. Peki biz dünya insanlarına ne oldu da bu kadar birbirimizi öldürecek duruma, hatta dünyanın sonunu getirecek duruma geldik? Acaba bilinçli olarak bazı bölgeler birileri tarafından karıştırılıyor mu? Peki ya AIDS, Ebola, domuz gribi, kuş gribi ve bunlar gibi ne olduğu bilinmeyen hastalıklar? Fark ettiniz mi? Kuş gribi yüzünden o kadar tavukları katlettik. Sonucunda ne oldu? Nereden geldiği belli olmayan kenelerle uğraştık. Tavuk ve kene ikisi arasında bağlantıyı kurabildiniz mi? Şimdi bu videoda anlattıklarımı dinleyen, bu konu hakkında ciddi düşünen kişilerin aklına gelecek bir soru bulunmaktadır. O da şu. Madem dünyada nüfusu beş yüz milyonun altına düşürmek istiyorlar, neden o zaman dünyanın her yerinde, tüm medyada, orada, burada cinselliği ön plana çıkarıp insanlığı cinselliğe itiyorlar diye sorabilirsiniz. Cevabı çok az, basit. Laboratuvar ortamında ürettikleri hastalıklar, bunların başında AIDS geliyor. Bir diğeri ise şu anda dünyanın tek topyekün mücadele ettiği klor on dokuz virüs. Bu da şunu gösteriyor. Demek ki hastalığın yayılması en iyi nüfus planlaması olacak. Bu plan tutar, tutar da dünya nüfusu istedikleri seviyeye düşerse hemen tedavisini bulduk deyip ilaçları piyasaya süreceklerdir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım dünyayı yönettiği söylenen örgütlerin bu planları hiç tutmaz, hiçbir zaman tutmaz. İnsanlık her zaman sağlıklı ve mutlu yaşamaya devam eder.